Selamlar trader ve trader adayları veya konuyla ilgisi hiç olmayanlar. Hepinize selamlar, ben Ceyhun. Bugünkü konumuz teknik analiz mum formasyonları eğitim serimizin bir diğeri olan mezartaşı doji formasyonu. Mum formasyonları eğitim serimizi izleyen arkadaşların kazançları artmaya devam ediyor ve ben de gerçekten çok mutlu oluyorum. Şimdiki eğitimimiz için uyarılarımızı yapalım ve hızlı bir şekilde başlayalım. Eğitimin başında size bir soru. Burada gördüğünüz üzere mezartaşı doji sizce hangi formasyona benzemektedir? Evet, doğru. Kayan yıldız formasyonu. Bravo. Tekrarları yaptınız, yüzünüzden okunuyor zaten. Puh, maşallah benim trader adayı arkadaşlarıma. Maşallah size ya. Hemen konumuza dönelim. Yani düşüş trendinin başlangıcını temsil ediyordu. Peki tekrar bir hatırlayalım mantığını. Bakalım. Mumumuz açılış seviyesinden sonra yukarı denemeler yaparak en yüksek seviyesine ulaşıp bu seviyeyi kıramadığı için aşağı yöneliyor ve açılış seviyesinde altına düşerek kırmızı bir mum oluşturup uzun bir üst fitil oluşturuyor. Ve biz traderlar bu mumu gördükten sonra anlıyoruz ki aşağı yönlü bir düşüş trendi başlayabilir. Ama burada tabii ki tekrar bir hatırlatma yapalım. Biz mum formasyonlarını yalnız başına kullanmıyoruz arkadaşlar. Sadece teyit amaçlı kullanmamız gerektiğini bilmenizi isterim. Şimdi hızlı bir şekilde bir örnekle pekiştirelim. Öncelikle herhangi bir kripto para grafiğini açalım ve mezartaşı doji formasyonunun ardından neler olmuş bir bakalım arkadaşlar. Evet, burada gördüğünüz üzere bu formasyonumuz oluşmuş ve bu mumdan sonra fiyatımız nerelere kadar inmiş. Bu eğitimi alan arkadaşlar da burada mezartaşı dojisini görmüş ve işlemden çıkmış. Paraları da cebinde kalmış. Ya da burada sell işlem açarak kazançlarını arttırmışlar. Hemen başka bir örnek bakalım. Forex piyasalarında altın üzerinden gidelim ve burada dojimiz oluştuktan sonra altındaki fiyat değişikliğini görüyorsunuz arkadaşlar. Bu formasyonları çeşitli borsalarda ve birçok paritede kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bir eğitimin daha sonuna geldik. Kendinize ve bana zaman ayırdığınız için teşekkür ederim. Bu eğitimin devamına kartlardan ulaşabilirsiniz. Açıklama bölümünden ise diğer teknik analiz videolarımıza ulaşabilir. Günlük haber ve analizleri paylaştığımız ücretsiz Telegram kanalımıza üye olabilirsiniz. Herkesin bol kazançları olsun. Ceyhun'dan söylemesi. Hoşça kalın arkadaşlar.
Ceyhun söyledi, hadi karar verin. Hadi aklını kullan, bize de kulak ver. Ceyhun'dan söylemesi dinlersen, tüyoları ve de bak uyarsan kazanırsın böyle kesin. O güzel zamanını bizle geçir, yok olur hayatının kötü lekesi. Çok zor şansın bize gelmemesi, karar ver Ceyhun'dan söylemesi.